Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ekiple PUBG Mobile oynuyoruz. Beyler hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar bu arada yanımızda da Muhammed Cennetoğlu var. Tekrardan hoş geldin diyelim videomuza katıldığın için. Bizi kırmadı arkadaşlar.
Hoş bulduk kardeşim.
Videomuza geldi. Hadi beyler başlıyorum o zaman.
Başlayalım. Gelsin.
Hazır Yusuf. Tamam.
Hazırım kardeşim. Biraz aksiyon kusura bakma.
Arkadaşlar bu arada Yusuf'un da kanalı var. Açıklama kısmına koyuyorum. Söz de verdi arkadaşlar bundan sonra. Hafta bir video atacak. Sözünde durur arkadaşlar. Ben Yusuf'u tanıyorsam. İyi de bir arkadaşım. İyi de bir kardeşim. İyi ki benim karşıma çıktı. Gerçekten en iyi arkadaşım.
Kim kanka?
Kanka Yusuf.
Ben neyim lan?
Kanka en sevdiğim arkadaşlarımdan diyorum kanka.
Kim, Yusuf mu?
Sen de Yusuf da.
Eyvallah. Yusuf sevinmez mi ya? Yusuf can. Yusuf. Yusuf.
<laughs> Yusuf yine ses gitti.
Yusuf. Yusuf beyin de gitmiştir be.
Aga ben anlamıyorum ya. Bizim niye sesimiz gidiyor maça başlarken?
Çıksın geri girsin.
Arkadaşlar bu arada Yusuf'un tekrardan söyleyeyim kanalı var güzel böyle. Açıklama kısmına koyuyorum. Gidip yani abone olabilirsiniz.
Instagram hesaplarımızı da koyarız.
Aynen koyarım. Bu arada Instagram hesaplarımız çalındı. Kusura bakmayın. Yani kim çaldıysa yani çok büyük yanlış yaptı diyelim.
Instagram hesaplarımız nasıl çalındı ya?
Kanka vallahi bilmiyorum ki ya. Şu an hesaba erişemiyoruz yani.
Instagram mı Facebook mu?
Instagram kanka.
Ha, hangisi?
O Legend Gaming 2020 hesabı var ya çekiliş yapacağımız. O kapandı yani şu an erişemiyoruz kanka kanala.
O şeydir. O video atıyorsunuz ya.
Yani kanka
APK olmuştur.
onu kim yaptıysa yani söyleyeyim yani buradan.
Sola sola biraz daha sola biraz daha sola. Tamam. Ne?
Bu arada Muhammed İstik kanka sıkıntı yok.
Adam iniyor oğlum. Adam iniyor.
Bu arada tekrardan teşekkür ediyorum videoma geldiğin için.
Karşıya adam iniyor. Bu tarafa in, bu tarafa.
Arkadaşlar yani kırma diyor arkadaşlar yani ya.
Oğlum ev sıkıyordu zaten, iyi oldu ya. Gaya.
Teşekkür ediyorum Muhammed.
Ama kardeşim her zaman nerede?
Yani kral ya gerçekten iyi ki tanımışım.
Eyvallah. Tamam şimdi. Biraz yorgunum ya. O yüzden kısık sesle konuşuyorum.
Arkadaşlar bu arada dışarıda video çekemiyoruz. Bir de biz de PUBG Mobile çekelim dedik. Yani siz de videosuz kalmayın yani. Sağ olsun Yusuf ve Muhammed de beni kırmadı. Videoma geldi. Teşekkür ediyorum tekrardan söyleyelim yani. İki kral arkadaşıma şu an video çekiyorum. Ve adam arkadaşlar görüyorsunuz yorgun yorgun videoma geliyor. Beyler basalım mı isterseniz silahınız varsa?
Aynen. Silahım var.
Basak mı?
Basalım da önce bir tedbirli basalım aynen. Bas ya bas gitsin.
Oo. Hayır be, hayır be.
Nerede abi?
Lan kastı ya. Kanka burada burada, önümde önümde kanka. Kanka beni alabilir misin? Beni alabilir misin hemen?
Buldum.
Niye bu kadar kastı ya hemen? Yusuf hemen geleceğiz Yusuf.
Adam var, adam var, adam var.
Kanka al beni şu duvarın arkasından. Bak evin arkasında, evin arkasında çıktı çıktı çıktı. Helal be.
Tamam.
Adamsın be.
İkisi de gitti onlar.
Yusuf istesem Yusuf sen çık bir.
Direkt Yusuf'u da almadım.
Tekrar gel, sesin gelmiyor. Helal olsun kanka, eline sağlık.
Kanka gel sen. Ne demek kardeşim? Kitin var mı? Kit atayım mı?
Var var kanka var. Bir an kastı kanka ya. Videodayım ya ben, kasma yapıyor arada sırada.
Tamam. Ne olacak oğlum ya? Canın sağ olsun. Şey olacağından değil ya.
Yusuf lootlara bak, belki vardır. Yusuf'un sesi gelse de güzel olurdu ya.
Ne? Aynen bir çıksın girsin.
Yusuf ses geliyorsa çık gir Yusuf. Yusuf'a sesimiz de gitmiyor herhalde.
Kanka SKS var orada. Al onu.
Aldım kanka ama mermisi yok.
Dur ben sana atacağım şimdi.
Tamam çık gel o zaman.
Gel. Al. Al.
Eyvallah kanka.
Ne demek? Bana şimdi şey
556'yı mı istersen?
5'e 556 sana lazımsa atayım.
Sen istiyorsan vereyim ben.
Yok benim 556'lık silahım yok.
Ha yok mu, tamam. Sende var mı 556?
Bir 556 var vereyim.
Tamam biraz alırım kanka. Adam nasıl sıkıyor burada?
Tamam. Yusuf'a da verelim.
Yusuf'u koru bu arada kanka sen.
Kanka
Yusuf'u koru.
Yusuf AFK mı kaldı?
Aynen çıktı ya.
Tamam burayı zaten gelemezler kolay kolay.
Kanka burada adam var şu an sıkan.
Temizledim.
Burada daha demin sıkan birileri vardı, ne oldu ya?
Ne olmuş? Ölmüşler. Kanka geri gel geri gel. Birlikte basarız geri gel. Yusuf. Yusuf geldi değil mi kendine?
Geldi şu an kanka.
Geldi de yine ses yok.
Kanka yeni geldi yani daha. Açamamıştır.
Geldik geldik.
Bak kanka. Hoş geldin kanka.
Tamam.
Hoş bulduk.
Ben birinci şahıs oynuyorum ha haberiniz olsun.
Tamam kanka.
Birinci şahıs daha iyiyim ya.
Ya benim mermim hiçbir şey yok ya.
Sen her şeyde iyisin kanka. Her şeyde iyisin.
Tamam şu an çok iyi lootum var.
Gördüğüme göre şey buldunuz. İşaret şeyi.
Sadece dürbün ve uzak namlulu var. Tamam.
İşaret bir şey mi buldun Yusuf?
Her şey.
Gençler işaret şeyi buldunuz ya.
Ben bulmadım, o kim buldu işaret fişeği?
Mami buldu.
Muhammed işaret fişeği mi buldun sen?
Dur bakayım.
Muhammed.
Aynen işaret fişeği var ama tabancası yok.
Nasıl oluyor lan o?
Bakayım. Var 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 var.
Atsana kanka alandayken.
Durun gelin size atayım.
At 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 at.
Alın.
Yusuf yolla.
Mermisini de versene aga.
Tamam hemen vereyim.
Lan yere sıkmayın ha.
Al.
Kanka alan geldi ama ona göre.
Tamam çabuk at alan gelmeden.
Yapıştır.
Kanka atma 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 tamam. Hemen atsaydın.
Kanka alan gelirdi.
Kay alan
Beyler 7.62 isteyen
yok kanka, ben kar kullanıyorum. 100 tane mermisi var.
Ben istiyorum.
gel al o zaman.
Benim istiyorum. Ya.
Tamam. Al kardeşim 7.62'ni. Aldın mı?
Aldım aldım.
Tamamdır. Şey şöyle bir şey var kanka. Burada ne varmış? M416 var burada da.
Yok kanka, bende var o.
Nerede?
İhtiyacı olan gelsin. Silahlarınız iyi mi?
Yusuf'a ver kanka, bende var.
Nereden geçiyor?
Yusuf orada. Orada bak. Şu evde. En son çıktığım evde. Aynen öyle. Orada.
Kanka bir alana gidiyorum, siz de gelsenize.
Geliyorum.
Yo araba bulsana onu yolda.
Hı?
Mami diyorum ya. Bak mami mami.
Mermin var mı?
Mermi 5 taraf.
Yusuf ne yap biliyor musun?
Mermi 5 taraf yok kanka.
Yusuf beni bir dinle. Şu şey var ya, konuşma hoparlör.
Evet.
Onu üstüne elini bastırma.
Aynen kanka, sesin gelmiyor fazla.
Tamam kanka.
Elim çok cızırtılı geliyor. Biraz da şeyi kıs.
Kanka ben
Aga araba yok ki yolda.
Bak yine bağırıyor.
üç parmak oynadın mı?
Aga sıkıyorlar aga.
Biliyorum, gördüm.
Yetişiyor.
Oo, buggy ile geliyorlar.
Buggy'yle mi geliyor?
Gördüm gördüm.
Ben göremedim buggy'yle.
Arkamdalar.
Evet bak orada.
Tamam kanka.
Beyler öldüm, beyler öldüm.
Her zamankinden de alacağım. Bayıldı birisi.
Beyler iki kişiden fazlalar.
Kanka kanka.
Önünüzdeki evdeler. Önünüzdeki evdeler.
Evet.
Kanka arkanda arkanda.
Kanka bunlar tek değil.
Beyler yargı dağıtıyorsunuz.
Eyvallah da. Oğlum bunlar niye ölmedi lan?
Yusuf arkanda, Yusuf arkanda. Muhammed evde, Muhammed öndeki evde.
Biliyorum, gördüm. Ve dalıyorum.
Beyler alan gitti buggy'e, buggy'e beyler buggy'e.
Buggy mi?
Yok, buggy alın gidin diyorum. Buggy alın gidin.
Tamam. Çıkart. Dur önce bir cam basayım.
Ben şu an hala videodayım, ben söyleyeyim. Şu an sizi izliyorum.
Tamam. İn. Yapıştır. Bas lan bas oğlum, can gidiyor.
Videonun
Fazla vuruyor bu.
Bekle kanka. Bekle şu camı basayım.
Oğlum bu çok fazla vuruyor hadi. Bastın mı canını? Yapıştır.
beyler videonun başlığını buldum.
Yapıştır. Aha. Ne başta?
Hayatımın en şanssız maçı.
Ha, olabilir doğru kanka.
Mor neden gitmeyeceksin be kanka.
Oğlum senin bana garezi mi var lan?
<laughs> Beyler bu arada elinize sağlık.
Alana gidin pus. Alana gidin pusuya atalım.
Ben
Kaç leş var kanka sende?
Bence 4.
Bende de 5. 9 leş toplam.
Kardeşim 556 var mı ya?
556 mı? Bende de az kanka ya.
Aha.
sıkıyorlar aga.
Vereyim ama istiyorsan. Vereyim ama istiyorsan.
Tamam burada varmış. Yok.
Dur kanka 556 var.
Sıkan var burada.
Taşın arkasında biri var, gördüm.
556.
Bir şey atıyorum.
Nerede birisi var?
Bak taşın arkasında, taşın arkasında.
Burada. O birine bakıyordu bu taraftan.
Aynen aynen, birine bakıyordu oradan. Çok kötü.
Ne tarafta?
Yusuf çok kötü yerde attın.
Bir şey olmaz.
Yusuf oğlum burada ne iş?
Tam
Kanka gel şuraya pusuyoruz işte.
evlere girin, cover alın kanka.
Adamı öldürdün mü? Yusuf.
Öldürdüm. Öldürdüm.
Kutusu nerede?
Burada gel gel. Burada gel.
Ha, buradaymış.
Sıkıyorlar kanka.
Çıkan var.
Tamam.
Yusuf M24 ya da
Dur.
Adamı
AVM sıkan var, dikkat edin.
556 var. 556 var al.
gel gel. Gel gel.
Kanka drop'a gelecekler. Söyleyeyim sana.
Arkadaşlar bu arada bizimle VS atmak istiyorsanız yoruma yazın arkadaşlar.
Öncelikle.
Biz atarız elimizden gelince kadar.
Üf, üf. Çok kötü vurdu kanka.
Aha burada burada. Burada önümde.
Nerede?
İyi gördüm adamı, sen bana koş. Sis at koş.
Muhammed bence Yusuf'a git.
Gel gel bana gel. Bana gel. Gel.
Dur dur. Ne oldu dur lan.
Adam canı dolduruyor.
Yusuf. Ama bayağı vurdum ha adamı. Sen düştün mü oğlum ya? Nasıl düştün?
Ha.
Ben buraya mı?
Molotof attı.
Tamam o size işlemez kanka, devam edin siz.
Ama yanmıyoruz yanmıyoruz. Merak etme.
Dur dur. Bak. Bir taktik var biliyor
Bombayı kim çekti?
Ben de bomba attım.
musun?
Ben attım ben.
Duran taktiğini biliyor musun?
Biliyorum kanka.
Yani adamın etrafını saralım.
Onu yapın.
Yusuf çık. Çık dediğim anda çık, tamam mı?
Ben buradan bakıyorum.
3, 2, 1 dediğimde çıkacaksın.
Ben- Tamam bekle.
3.
Enerji basayım.
Bir dakika. Bekle. 3,
Beyler çıkın.
3, 2, 1 çık. Çık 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 çık. Çık. Vurdum bayağı.
<laughs>
Bayağı vurdum. Yapıştır yapıştır yapıştır.
Gel.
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 Ulan var ya siz adamsınız ya.
Arkamızdan sıkıyorlar.
Dur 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 dur.
Taşın arkasına geç, taşın arkasına geç, cover al.
Gel bu tarafa. Aynen. Bravo. Vur. Ay, vur. Bayağı ses çıkarttım.
Dur.
Hepsi drop'a geldi.
Dur.
Yalnız siz nasıl bir
Birçoğu drop'a geldi.
Sis var mı? Direkt sis var mı?
kralsınız ya.
Şurayı sat da eve gidelim. Evlere gidelim.
Evlere.
Lan nereden sıkıyor?
Sis yok, sis yok, sis yok. Sisim yok. Bekle.
Kurtar.
Duruyorum.
Üste dikkat edin, üste dikkat edin. Eve girmeniz lazım.
Yusuf. Yusuf, Yusuf, Yusuf. Gel bu tarafa.
Arkama geç. Arkama geç. Burada burada.
Beyler ayrı ayrı durmanız lazım. Ayrı ayrı durmanız lazım.
Yusuf.
Adam burada. Bekle kurtaracağım canımı toparlayayım.
Adam nerede? Yusuf adam nerede?
Orada.
Beni kaldırman lazım.
Bekle.
Bot sıkıyor, bot sıkıyor, bot sıkıyor.
Onu ben
Sıksın bottan bir şey olmaz.
Aynen bottan bir şey olmaz.
Direkt evlere, direkt evlere.
Direkt eve girin, direkt eve girin.
Dur dur dur, cam basayım hemen yapıştıracağım. 3, 2, 1,
Adam
Aga şu botu indirin
yapıştır.
şurada bak.
ya. Botu indirin, yerinizi belli eder. Helal be Yusuf, helal Yusuf.
Aldım.
Ya, of. Yine oo.
Al Muhammed, al Muhammed al.
Bekle. Bekle.
Aga adam nerede?
Bekle. Sus bir. Evet. Evet. Hayır.
Aha adamı gördüm. Adamı gördüm. Kaldır, indireceğim onu. İndireceğim onu.
Kanka. Ses bir tane var bende.
Kanka videodayım hala. Çok iyi gidiyorsunuz şu an.
Tamam.
Oh oh.
Anlıyorsun.
Adam sisin içinden gelmeye çalışacak.
Beyler geliyor beyler.
Aldım mı?
Of helal be helal be. İndirin onu direkt, indirin onu direkt.
Evet.
Adam nerede lan?
Bayılttım ben. Ne ara gitti ya?
Biri daha geliyor, biri daha geliyor arkadan.
Tamam gelsin. Gel.
Bir daha aldım.
Helal be.
Aldım. İkisini de aldım.
Tamamdır.
Beyler bir kişi daha var arkada.
Bir daha geldi.
Orada orada orada. Yusuf orada bak, görmedin. Merdiven orada. Aga önünüzde bir adam var. Helal be.
Aldım. Hepsini aldım.
Nasıl bir kralsınız siz ya.
11 leş. 11. Video çekiyoruz abla. 11 leşim var. 11 leş ne demek ya?
Elinize sağlık beyler, hadi.
Aynen.
Birincilik gelir mi?
İnşallah kanka. 4 kişi kaldı ve alana doğru gitmemiz lazım.
Gelecek gelecek.
Bir.
Alandasınız kanka, alandasınız.
İkincisi tamam. İkincisi çok dikkatli oynamamız lazım.
Oha. Sizce ne buldum?
Ne buldun?
M29.
Yes.
Beyler işaret bir şeye baksanıza.
Oğlum bu
Belki AM vardır.
Yok yok. Sıkan var.
AM'li sıkan var AVM'li.
adam var. Nerede o?
Kanka arkandan sıkıyorlar. Muhammed gitti Muhammed.
Uf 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 uf.
Lan bu mu?
Dur geliyorum geliyorum. Gelemedim.
Ya
Allah. Kanka neyse.
olsun, ben de maç merak etme.
Siz izleyeceksiniz.
Beyler AM var ha. Dikkatli olun, AVM var karşıda.
Bak şimdi. AVM var. Bir de kanka seri.
Yusuf bakma öyle Yusuf. Kafana tek yersin Yusuf, bakma öyle.
Ne Yusuf? Bir dakika.
Bak orada orada bak, yanda yanda.
Abi usta.
Yusuf adam sağda. Sağda adam.
Sağda bak, sağda bakıyor, sana doğru bakıyor.
Adam sağda. Direkt karşında kanka. Sen öyle değil bak. Aynen. Geliyor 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 geliyor.
Bir kişi daha var orada ama dikkat et.
Oradan değil sol taraftan çıkar. Sol tarafta sol.
Bak Turan taktiği yapıyorlar.
Adamda AWP var. AWP var.
Kanka heyecanlandırmayın, bekleyin.
Tamam kanka Muhammed, biz konuşmayak bir.
Gördüm.
Yusuf seni sağdan çıkacak zannedecek de kayanın üstüne atla.
Bence senin üstü
Kayanın üstüne atlasaydın keşke.
Aga buggy ile çabuk git.
Kanka.
Buggy ile gitsen iyi olur mu?
Ya olur olur. Bagiyle git.
Böyle yapacağım.
Bagiyle git. Bagiyle soldan soldan kanka bir adamın şeyin dikkatini dağıt.
Öyle.
Sağa doğru dön. Sağa doğru dön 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 dön. Dön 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 dön.
Kanka bir tane cover al, bir tane cover al. O taşı al sen cover'ı.
Kardeşim bir heyecanlandırmasanız kabul
Tamam kanka üstüne dikkat et sadece. Ben bunu söylüyorum bir tek. Şu an çenemi kapatıyorum.
Üstüne bile bak basıyorum.
Kime?
Dur abla.
Yusuf sana şöyle söyleyeyim, orada kimse yok.
Aynen kanka.
Abi,
Varmış ya. Baba nereye attın?
<laughs> Helal. Bir kişi kaldı kanka. Canını bas hemen. Ne yapıyorsun Yusuf? Fazla ses var. Fazla ses var.
Keşke ben. Yusuf benim lootum iyiydi lan.
Yusuf canını bas. Adam yatmış yere lan. Yer gözükmüyor da.
Aynen ben de dedim ki orada adam yoktur dedim.
Yusuf dikkat et kanka.
Ama neyse.
yerim çok güzel şu an.
Kanka adam arkandan çıksa ne olacak? Yılansa.
Kan adam arkasından çıkmaz da zor çünkü. İki, zaten bir tane adam kaldı. O da ona sıkan adam.
Kanka solundan çıksa.
O da sol aşağıda. O da sol aşağıda. Sen sola doğru git. Adamı zaten göreceksin.
Dikkat et kanka, yılan çok.
Adam senin hala
Dikkat et, yılan çok. Sen alana gir yeter.
orada olduğunu zannediyor.
Alanda
Adam zaten hala senin orada olduğunu zannediyor. Ama yer değiştirdiğini fark etmiştir büyük ihtimal.
Bence de kanka arabaya gittiğini sıktı ya daha demin.
Kanka arabaya hiç mermi gelmedi ki.
Karşı ben var ya şu an çok heyecanlandım.
Şu an bütün sorumluluk senin üstünde kanka. Onu biliyorum şu an.
Sola doğru git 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 git.
Dikkat et kanka oraya, dikkat et.
Birincilik sende Allah'ın izniyle. Şimdi ama
Arkanı sağlam al yeter.
adam tam buralarda bir yerlerdeydi.
Bak aynen kanka, buradan sıkıyordu Yusuf'a.
Tam buralarda bir yerlerdeydi. Aa bak karşıda.
Ya bomba falan da yok. Ben
Karşıda sol tarafta. Karşıda sol tarafta gördüm adamı.
Kanka alana gir.
Adamı gördüm. Alana gir ama sağ tarafa yukarı çık.
ne
Yukarı çık. Adam bir tane adam mı kaldı değil mi? Adamı gördüm. Bak adam sana denerse tek atar.
nerede ama?
Yukarı çık yukarı bak. Yusuf şunun arkası.
Lan orada orada.
Orada değil. Yusuf o adam mı oğlum o?
Lan ben ne?
<laughs> Oğlum buggy lan o
O adam mı?
Abi bak adam lan.
buggy.
Yusuf bak tam karşından sıkıyor.
Aga arkasından sıkıyor.
Lan nasıl adam? Aga arkasından nasıl sıkıyor?
Aga yerde yerde bak, orada orada.
Aa, şurada şurada şurada.
Lan yerde yerde. Oo! Yes be.
Ah be.
Helal olsun kardeşim.
Keşke alsaydın ya.
Helal olsun be. Beyler elinize sağlık.
Server parası çıktı. Eyvallah.
Ben Muhammed karşı Muhammed.
Videodaydım. Gerçekten elinize sağlık yani. Yusuf gerçekten eline sağlık. -1 yedim ben.
Ben de artı 28 aldım.
Olsun ya. Sıkıntı yok.
Yusuf eline sağlık.
5. 13.
18 tane leşimiz var gençler.
Hepinizin eline sağlık.
Şimdi sıkalım.
Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.